Merhaba sevgili dostlar, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Uzun bir aradan sonra yine balkondayız ve bitkilerimleyiz. Evet arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, artık bu son almayacağım dedikten sonra almış olduğum bakın birçok yine güzeller benimle ve sizinle burada paylaşıyorum. Bunlar nasıl bir cazip, nasıl bir çekicilikleri var Allah'ım. Ve bizi cezbediyorlar. Her zorluklarına katlanabiliyoruz. Bir evlat kadar olmasa da onlara da bir şefkat, merhamet duyuyoruz. Allah'ın bize bahşettiği en güzel canlılardan oluyorlar kendileri. Evet, şimdi arkadaşlarım bakın Adana'ya gitmiştim. Orada da sera vardı. Şöyle geçerken bunları aldım. <laughs> Görünce dayanamadım. Aldım. Evet. Ee, görüyorsunuz. Burada begonvil. Benim çocukluğumun e, tüm evimizin her tarafı bununla kaplıydı. Yani ben bunu unutamıyorum. Bunun yeri benim için ayrı. Çevre düzenlemesi, çiçekleri olarak söyleseniz en güzel hangisi benim için begonvil ve palmiye ağaçları. İkisinin de benim gözümde ayrı bir yeri var. Konya'nın yeri geliyor eksi yirmi derecelere kadar düşen soğuğuna karşı ben yine de bunu aldım getirdim. Benim balkonu eksilere düşürtmemeye çalışıyoruz. Eksi ikilere kadar düşüyordu ama bir şekilde ısıtarak artıya çıkartmayı da başarıyoruz. Yani o da çok nadir bir durum. Ee, bu da sıfırın altında dört derece beş dereceye kadar da yaşayabiliyor. Akdeniz'in de haliyle soğuk dondurucu kış günleri oluyor. Umarım bunu yaşatmayı başarırım. Ee, ve bir belki de ilki başarırım, bilmiyorum. Vardır belki de balkonunda büyütenler. Varsa paylaşırlarsa da çok sevinirim. Begonvil'in benim için özellikle bu rengi, bu çiçeği benim için çok özel. Bunu gördükçe aşırı mutlu oluyorum. İnanın, inanın. Yani o derece. Şimdi arkadaşlar başka ne aldım? Şimdi ayrıca kolide de yine özel türler var. Kaktüs Market'ten aldım. Siz bunu merak ede durun. Öncelikle şu Adana'dan getirdiklerimi bir anlatalım, bir gösterelim. Bakalım neler almışız. Çok fazla bir şey almadım ama beni çok fazla mutlu eden şeyler. Arkadaşlar çiçek almak, hele koli açmak yirmi üç Nisan çocuklarının o neşe dolu halleri gibi oluyoruz. Yani insan neşe doluyor.
Ee, yani ben öyleyim, sizler öylesiniz gerçekten. Ee, koli açarak içerisinden almış olduğumuz bitkilerimizi, çiçeklerimizi merakla, en büyük hediyeyi bu kadar eğlenceli, keyifli açmıyoruzdur. Bu toprağını ilkbahara kadar bu şekliyle kalacak. Bakalım, saksısını da değiştirmeyeceğim. Bu haliyle bir önce alışsın. Yeni bir coğrafyaya, yeni bir İç Anadolu'nun karasal ve soğuk iklimine geldi. Bakalım alışacak mı? Bir de arkadaşlar şunu çok uyguna aldım. Bu da Euphorbia trigona'nın pembesi arkadaşlar. Pink olanı bakın elli T L'ydi. Bir de toptan indirim yaptı. Hepsine birden. Pek fiyat açıklamayı sevmiyorum aslında ama bunu söyleme gereği duydum. Ben çünkü iki üç sene önce bir tane almıştım yetmiş beş T L'ye. Bu boydan daha küçüktü ve yaşamadı. Bu Adana'daki seraları gözlemlediğim kadarıyla çoğu bahçe havasında yetişiyorlar. Yani açık havada bağışıklık sistemleri oldukça güçlü görünüyordu. Bulunduğu ortamı gözlemledim. Bu da arkadaşlar Kapital kamp ateşi bildiğiniz. Bakın şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Bundan yoktu. Hep edinmek istiyordum. Şunun renginin güzelliğine bakın arkadaşlar. Ve gerçekten ayağıma geldi gibi bir şey oldu. İnsan çok isteyince oluyor demek ki. Evet arkadaşlar, benim iki üç çeşit leş kaktüsüm var. İki yaz iki kış geçti, açmadılar. Bakalım hangi yaz hangi kış geçecek açmaları bilmiyorum. Ben de bunu böyle çiçekli görünce aldım. Üstünde tomurcukları da var. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın bunu e, almış bulundum. Bakın arkadaşlar, tomurcukları var üzerinde. Leş kaktüsü bir tane de açmış. Bildiğiniz leş. Acayip leş ama sakın koklamayın. Etrafa koku vermiyor. Çok ilginç. Sadece kokladığınız zaman o biçim leş yani. Hiç ayırt edemezsiniz. Ben hep söyleniyordu. Benimkiler açmayınca da hiç görmüyordum. Bakın şunlar da baloncuk gibi tohumları olabilir. Bilmiyorum. Burada da açmaya bekleyenler var. Bunu da böylece almış oldum arkadaşlar. Yani indirimlerle inanın bu bedavaya geldi.
Evet, daha fazla <laughs> alabilirdim ama tuttum kendimi. Ee, şimdi arkadaşlar bunları şöyle göstereyim ben size. Begonvilimi hastayım. Bu balkonuma nasıl güzel yakıştın sen. Hoş geldin aramıza. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Umarım her şey sizlerin de istekleri, gönülleri doğrultusunda en güzeli olsun. Yani hepinize temennim. Gerçekten artık yani ben e, çok fazla almak istemiyorum ama bazı aklımda olan, hani şunu da alayım şunu da alayım değil de birkaç tane hep almayı düşündüğüm türler vardı. E Allah bugüne nasip etti. Bunları almış bulundum. Sevgimi, neşemi sizlerle de paylaşmış bulundum. Sizi yeterince merakta bırakmayayım ve diğer kolimize, kolimize de geçelim. Bunları bir kenara alıyorum. Kaktüs Market'in sukulentlerinden çok sık alan biri değilim ama aldıklarım da gerçekten muhteşem ve sağlıklı oluyorlar. Buradan Kadir Bey'e, Handan Hanım'a teşekkür ediyorum. Güzel de koliliyorlar her şeyleriyle. Evet, gazetelere sarılmış. Bakın. Artık biliyorsunuz bu e, kargolama işleri çok pahalıya geliyor. Genellikle de saksısız göndermeler başladı. Çok da iyi ediliyor aslında. Bakın şu şekilde pamuklara sarılmış. Yumuşacık tuvalet kağıtlarına sarılmış. Arkadaşlar ben bu tuvalet kağıtlarını atmıyorum çöpe. Bakın tertemiz ve bayağı bir sarıldığı için onları geri dönüşümde kullanacağım. Evet arkadaşlarım bakın. Bunlar şimdi renkleri benizleri atmış. E, ithal oldukları için ama havaya alıştıkları zaman kızaracaklar. Gerçek renklerine dönüş yapacaklar. Bakın arkadaşlar bir tuvalet kağıdı rulosu neredeyse bitti yani. Şimdi bunu evet arkadaşlar bakın şuradan koparacağım. Burası topraklı olduğu için şöyle göstereyim.
Bu kadar <laughs> tuvalet kağıdını sizce ben çöpe atar mıyım? Atmam tabii ki de. Ne yapacağız? Bir saksıya dönüştüreceğiz. Şurada gördükleriniz gibi. Evet. Belki de bir başka bir şeye de dönüştürebilirim. Belli olmaz. Yani bunun anısına yapacağım bunu da. Bu güzeller anısına. Yanlış gelmemiştir inşallah. Şurasını koparmıyorum. Çünkü birkaç günde dinleneceği için şöyle koyalım köküyle. Evet. Bunların isimlerini size yazacağım tekrardan altyazı olarak. Evet arkadaşlar, bunu o kadar çok istiyordum ki. İki senedir arıyordum da. Belki sizlerde var mı bilmiyorum. Ama gerçekten çok istediğim bir sukulentti. Bakar mısınız? Bu kızardığı zaman muhteşem oluyor. Bildiğiniz Echeveria Atlantis. Çok güzel canım benim. Ay, tek bir yaprağı bile düşmeden geldi arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şöyle topraklarıyla koyuyoruz. Bunun içini çırpacağım ve dediğim gibi kullanacağım. Evet sevgili dostlarım. Evet, güzel üç tane özel tür aldım. Şimdi bunları birkaç gün dinlendireceğim arkadaşlar. Yeni saksılarına, özellikle üretim saksısını almayı düşünüyorum. Ee, ya da bakarım elimde olan saksılardan bunlara uygun bulabilirsem bunları onlara geçireceğim. Sonra daha, daha güzel tasarımlı saksılara da yerleştirebiliriz. Evet sevgili dostlarım, benimle bu güzel anı paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel günlerde, güzelliklerde kalmanız dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.